Ses. Ses 1 2 3. Ses 1 2 3. Tamam. Şimdi bugün arkadaşlar hızlı parkur oynayacağız. Çok zor cidden. Şu anlık skorum 256 ama ki cidden zor. Şimdi bir bakalım yani çok zor. Bunun devamı gelecek mi bilmiyorum. Ama ki büyük ihtimal gelmez. Başlasın. Ben bayağı bir oynadım az önce. Bayağı bir oynamama rağmen 256 yaptım. Yani çok zor. Tamam. Çok iyi. Hayır hayır hayır. Böyle oyun işte. Bu arada şunu ben normal yaptım. Mobil. Hatta hard yapıyorum. Şu şey işte hızlı yüksek yaptım. Zıplama var. Bakın şöyle zıplanıyor. Bunu kapatınca küçülüyor işte. Her neyse başlasın bu yarışma. Tamam hadi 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 hadi. Yapabilirim. Koş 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 koş. Tamam. Hayır hayır. Hadi be. Yapabiliriz yapabiliriz. Onu almayacağım ya, almama gerek yok. Tamam. Hadi. Hayır hayır hayır. Orada zıplayamadım ya. Dur ben şunu slow'a yapacağım. Bir böyle de deneyelim.
Oğlum normaliz. Hızı göstermiyor. Her sana parkurun hızı. Bu arada bekleyince arkadan aynen öyle. Bu söylüyor sanırım. Ama ki yani bence tamam hadi. Şurada bekleyelim ki harita zaten bize şey verecek. Yani dizilime verecek. Koş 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 koş. Tamam. Hadi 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 hadi. Hayır hayır. Tamam. Hayır. Orada bir şey var. Hayır hayır. Oyun çok zor ya. Bakın şu hala geçemedik. Bunu normal yapalım. Jump pass. Tamam. Şöyle başlatalım. Bu arada yayını beğenmediyseniz beğenin. Cidden çok iyi. Çok iyi derken ne? <laughs> Yani beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz... Aha! Lan! Lan ne oluyor? O ben şey bastım ama. Aha! Aha! Hadi hadi. Tamam hadi. Yapabiliriz. Oha! Bak buldum. Hayır ya, of, oraya girmeyecektim ya. Oğlum bak buldum lan. Çok iyi, çok iyi. Mükemmel. Başlasın. Tamam. Hayır, hayır, onları bilmiyordum, onları bilmiyordum. Hayır. Koş ulan. Aa! Aa! Dur, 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 dur. Heh, tamam. Hayır, dur, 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 dur. Çok iyi, çok iyi. Hayır. Hayır. Tamam. Tamam, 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 tamam. Yapıyorum. Hayır, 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 hayır. Aa, hayır, hayır ya. Kaç puan yaptım ben bu arada? Aynısını yapmışım lan. Oha. Vay be. Belki bir puan <laughs> olan. Hadi bakalım.
Çok zor ya. Koş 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 koş. Tamam. Tamam. Şunu aldım. Bunlar puan sanırım ya. Hayır hayır hayır. Uf. Bu ne ya? Demir kılınç mı? Demir kılınç mı verdi? 16 inçlik. Bunu bilmiyorum ama RAM verdi sanırım 16. <laughs> Koş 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 koş. Hayır. Tamam. Hayır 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 hayır. Onu görmedim ya. Bu arada Call of Duty Warzone videoları gelecek. Bundan emin olun. Cidden. Cidden ne lan? <laughs> Ciddeni neden dedim ben? Of ya, şuradan da geçilmiyor valla. Adamlar buraya beleş geçmiş. Bizi oynatıyorlar. Başlasın. Hayır, hayır. Tamam, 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 tamam. Aa. Tamam. Hayır, hayır ya. Of. Çok zor. Çok zor ya. Tamam. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, uf. Vallahi çok zor ya. Acaba kaçıncı dakikada bitirelim? 15'te bitirelim mi lan? 20'de mi bitirecek? Hayır, mobları spam ettim. Oo, oraya bas. Hayır. Tamam. Tamam. Peki. Şuradan. Tamam. Çok iyi. Hayır, hayır, hayır. Koş, zıpla. Tamam. Hayır, spam ettim. Hayır, hayır. Hayır, dur. Dur kardeşim, dur. Hayır, hayır, hayır. Ya. Kaç puan yaptım bu arada? Hala. Uf. Ulan şey çok zor. İyi gidiyorum ya. Güzel gidiyorum. Bence bir 300'ümüz var ya. Hayır. Onu alabilir. Tamam. Koş. Koşabildiğin kadar.
Hop. Hayır, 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 hayır. Oğlum ya çok zor. Başlasın. Hayır. Tamam. Hayır, burada duvar var. Hayır. Uy. Ne oldu? Aa, son anda şey olmuş ya. Tamam. Bu sefer ciddi oynuyoruz. Kaybedersek kaybederiz. Kazanırsak da kazanırız. Başlasın. Ciddi oynayacağım. Sessiz olacağım bu arada. Onu da söyleyeyim. Hayır. Güzel yapmıştım ha. 144 mü? Ulan az önce hiçbir şey yapmadım. 250 falan yapmış. Hayır. Yapmak istemiyorum. Yapabiliriz ama. Yaptım. Tamam. Şimdi bak. Bitti ya, bu kadar. Bitti. Bitti. Hayır hayır hayır. Woo. Tamam, çıktım. Koş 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 koş. Hayır hayır. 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 Çok zor ya. Ama çok zor. <laughs> Yapabiliriz. Yaparız. Tamam. Hayır. Tamam. Burada da fake'imi yemedim. Aha! Tamam. Tamam. Çıkacak bir yer olsun. Tamam. Hadi. Hadi. Uy. Çok iyi. Hayır. Tamam. Şunu alalım. Allah. Hayır. Tamam. Oğlum o boşlukları nasıl öyle ayarladınız ya? Ben nasıl onlardan çıkacağım? Şunu da alalım. Tamam. Peki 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 peki. Üzgünüm hadi. Hayır. Tamam. Koş. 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 Hayır, duvar.
Tamam. Hayır. Oh, oh, oh. Tamam. Oh. Hayır. Git ulan. Hayır. Bu arada rekorumuzu geçtik. 400 252 400 oldu. Başlasın. <laughs> Hadi bakalım. Çok zorlanıyorum ya. Çok zor. Tamam. Koş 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 koş. Bunu aldım. Hayır. Çok zor. Bastım. Hadi. Yapacağız yapacağız yapacağız. Bas. Tamam. Bunu görmüştük. Hayır. Tamam tamam tamam. Tamam ya. Tamam peki bir saniye bir saniye yapabilirim yapabilirim ya. Çok basit. Bunu da yapamayan hemen. Tamam. Tamam. Hay. Oha. Oğlum o deliği nasıl açtılar oraya ya? Oğlum benim girmem için mi yaptılar oraya? Hadi lan 15. dakikada bitecek. Yapmamız lazım. Tamam. Ama ki 300'ü geçtik yani. 300'ü yaptık. Bu arada haritayı göstermeyi unuttuk ya. Şöyle hayır ya soldan gidecektim ya. Dur tekrar deneyelim. Hadi hadi yaparız bunu. Tamam koş. Bu bitti. Tamam hayır. Yaparız ya. Yapacağız yapacağız. 64 puan. Tamam.
Puanları toplayarak oynayacağım. Giderek değil. İyi 200 tamam. Puanları toplayarak yapın. Daha basit. Hadi başlat. Tamam. Tamam. Hayır. Hayır. Olamaz. Hayır. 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 Tamam. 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 Peki. Tamam ya. Hayır. Ya puan lazım yok. Çok oyalandım. Hayır. Uy. 192 puan. 224 puan. Puanlar nerede? Hayır, hayır ya of, orası gözükmüyor ki zaten. Tamam, 272. Dur tamam, bir tane daha, bir tane daha. Hadi hadi. Yaparız yaparız. Tamam hadi yapacağız yapacağız. Hadi bakalım. Başlasın. Başla. Tamam. Şunu alalım. Hayır. Tamam, hayır. Mobları. Hayır, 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 hayır. Bunlar çok yavaşlatıyor. Tamam, peki. <coughs> Tamam, şöyle. Hayır. 288. 320. 352. 384. Aha. Tamam. 416. Hayır. Hayır ya, 448. Hayır. Ulan dünya rekoru kırdık değil mi lan? He? Hayır lan, dünya rekoru değil. Benim <laughs> dünya rekorum. Burada da işte şey diyor. İşte bu yani bunları gösteriyor işte. Bunlar böyle yapıyor. Yani işte böyle gösteriyor işte.
Böyle yani, bu da böyle. Dur ben şunu alayım. O şu yeşiller de sanırım bize totem veriyor ve de öyle ölürsek de doğabiliyoruz. Çok iyi oyun. Ben beğendim. Dur tekrar deneyelim. Hadi hadi. Hadi yaparız yaparız. Ama bu video 20. dakika olacak arkadaş. Bunu unuttum. Tamam. Bug'ı hala biliyoruz. Hayır. Hayır. Dur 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 dur. Aa! Ha! Küçük bir yer lazım. Küçük bir yer. Hadi. Hayır. Tamam hadi. Hayır tamam. Tamam. Hehehe. Çok basit ya. Şunu alalım. Hayır. Tamam. Bugünlük bu kadar yeter. Zaten rekor kırdık. Benim dünya rekorum diye. Yarın ne gelir bilmiyorum ama yarın video gelecek. Bu videoluk, aman bu yayınlık bu kadar biter. Bu kadarlık yeter daha doğrusu. Bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Nasıl kapatılıyordu lan? Dur bir saniye. Ha tamam. Bay bay.